Selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine haftalık, günlük veya saatlik, yani ne olursa olsun, kripto paralarda olsun, normal zamanda olsun kullanabileceğiniz %100 kazanma sanatı üzerine yine bir video çekiyorum. Part 3 olacak bu da. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de kanalımıza abone olun. Baba aileye katılın. Şimdi ben size zaten MACD'yi öğretmiştim. Hareketli ortalama. Şimdi onlara tekrardan bir geçeceğiz. Şöyle iki tane hareketli ortalama açıyorum. Bir tane de EMA, yani üstsel hareketli ortalama. Bir tane de bundan açıyorum arkadaşlar. Şimdi yapacağımız şey şu MA'nın üzerine tıklıyoruz. Buradan bu uzunluğu 12 yapıyoruz. İsterseniz bu stilden rengini değiştirebilirsiniz. Bunu kırmızı yapalım. Buradaki ne bastığımız zaman bunu da birini 12 yaptık. Diğerini 26 yapıyoruz arkadaşlar. Bunun da rengini değiştirelim. Sarı olsun. Ve burada EMA'mız. Üstsel hareketimiz. Bunu da arkadaşlar 21 yapıyoruz. Şimdi biz burada ne inceleyeceğiz? Bu üçünden onay alacağız arkadaşlar aslında yapacağımız şey. RSI'sız bir olay bu. RSI olmadan bir öğretim. İsterseniz RSI'yi de kullanabilirsiniz. RSI de çok garantilidir. Onu da anlatmıştık diğer videolarımızda. Şöyle ki bunu nasıl kullanıyorsunuz? Şimdi bu 12 günlük ortalama, yani bu kırmızı çizgi geldiğiniz zaman şurada kırmızı ve sarı olarak hangisi olduğunu gösterecektir zaten. Bu kırmızı çizginin yukarıda zaten, burada da zaten aynısı olmuş. Sarı çizgiyi aşağısına inip tekrardan yukarıya kesmesidir arkadaşlar. Takip edeceğimiz şey. Yani bu kırmızı çizgi sarı çizginin altına indi ve buradan yukarıya kesişimi olduktan sonra ve bu kesişim devam ettikten sonra bu hisse fırlamış. Bakın burada da aynı şekilde gözüktüğü gibi 2.48'den 4.80'e kadar %100'den fazla bir kar gördüğünüz gibi. Bu garantili bir yoldur arkadaşlar. Şöyle bunda da EMA'da mantığımız nedir EMA'daki? EMA'da bu işe yarayacak arkadaşlar. Şöyle ki bu destek olarak çalışacak. EMA 21. Bu EMA 21 ne yani? Önceden buralarda yaptığı hareketlere göre bir ortalama fiyat çıkartıyor ve bunu size gösteriyor. Çizgi olarak gösteriyor. Şimdi bu EMA'nın üstünde olduğu sürece benim için bir sıkıntı yok demektir. Şöyle ki kırmızı sarıyı yukarıdan kesti. Yani 12 günlük ortalama 26 günlük ortalamayı yukarıdan kesti.
Fakat bu kesim fiyat yüksek olduğu sürece devam edecektir. Fakat işte burada ne yapıyor? EMA'ya değiyor ya. Bu EMA'ya değmeleri kimi zaman tam bir yükselişe işarettir. Kimi zaman da bir tık altına salması bu hisse için fiyatların düşüşüne bakın. Burada mesela tahminen bir tık saldığında komple aşağıya saldı. Burada bir tepki aldı. Görüldüğü üzere tahminen bu da MACD'nin 50 günlük ortalamasına değiyordu tahminen. Şöyle ki buradan bir tepki aldı. Tepki zayıf kalınca kapanışı yapamayınca hop kendini aşağıya saldı. Tekrardan biz burada kesişimi yakaladık ve yükselişi gördük arkadaşlar. Aslında bu kadar da basit bir şey. Mesela şu son zamanlarda yükselen bir hisseye bakalım. Mesela Çelebi'ye bakalım. Son zamanlarda yükseliyor. Bakın arkadaşlar. Nerede yükseliş başlamış? Yükselişin başladığı yere bakar mısınız? Kırmızı ortalama, kırmızı olan 12'lik MACD sarı olanın üstüne çıkıyor ve ne oluyor? 76 liralardan 310 liralara kadar bir yükseliş arkadaşlar. Görüldüğü gibi aşırı derecede basit bir yöntem fakat çok garantili bir yöntemlerden biri. Bunu kripto paralarda da kullanabilirsiniz. Şöyle bir göstermeye çalışayım yine onu da. Nerede? Şöyle bunu 4 saatlik veya 1 saatliğe alalım. Şimdi yani buradan şurayı bir önce inceleyelim de. Bu asla yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar bu arada. Bakın kırmızı olan sarının altına iniyor. Yani 12 günlük ortalama 26 günlük ortalamanın altına geliyor ve üstten kestiği zaman bakın arkadaşlar 50 binden hop görüldüğü gibi 54 bine. Yani bu her türlü kullanılabilecek mükemmel bir yöntemdir. Çoğu ustanın da kullandığı gizli bir sırdır arkadaşlar. Ben bu sırrı çözerim dedim ve baba aileme sundum. Umarım beğenirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi EMA, bakın salışlara dikkat edeceksiniz. Yani bu kripto paralarda tabii EMA'yı siz bilirsiniz. EMA yerine RSI de kullanabilirsiniz kripto paralarda. Bu EMA yine destek niyetli kullanılabilecek bir şeydir. Yani şöyle ki bunun burada düştüğünü görünce bir bakarsın, tepkisini test edersin. Baktın tepkisi zayıf geldi.
Zaten birazcık yükseliş olmuş. Görüldüğü gibi tepki zayıf geldi. Hop aşağı inişte bunun daha da kötü ineceğini bilirsin ve bir dahaki değişi beklemezsin. Satarsın buralarda. EMA'yı böyle kullanabilirsiniz veya RSI kullanabilirsiniz bu EMA yerine. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım bu video size yararlı olmuştur. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.